Herkese merhabalar. Instagram'dan bir takipçimiz bir üründe, bir parçada değişken dolgu nasıl yapılır bunu sordu. Ben de bunu Bambu Studio'da size göstereceğim. Değişken dolgudan kastım, atıyorum şu ayıcık. Kendime çok benzettiğim için ayıcığı tercih ettim. Kafasından aşağısı yüzde yirmi doluluk, kafasından yukarısı yüzde elli doluluk nasıl yapılır? Baktığımız zaman da şu anda standart default ayarlarda yüzde on beş doluluğu var. Ben istiyorum ki kafasından aşağısı yüzde on dolu olsun. Kafasından yukarısı yüzde kırk dolu olsun istiyorum. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Parçaya tıklıyoruz. Burada kes komutu var. Kes komutunu istediğiniz katmana getiriyorsunuz. Baş kısmına getirdim. Burada dikkat etmeniz gereken seçenekler, buradaki bütün tikleri kaldırmanız lazım. Parçalara ayır tikini işaretlemeniz lazım. Kesimi gerçekleştir diyorsunuz. Şu an sabit bir şekilde nesnelere bakabilirsiniz. Kafa ve gövde ayrıldı. Zaten hemen geldi buraya. yüzde kırk, elli fark etmez. Kafasının aşağısında yüzde on işaretliyorsunuz ve dilimliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kafa kısmı yüzde elli, kafasından aşağısı yüzde on. Size şunu da göstermek istiyorum. Eğer orada işaretlemezseniz, bu önemli bir detay. Kes komutunda eğer bu tiki işaretlemezseniz, şunlar veya fark etmez. Yani hangi tik olursa olsun. Bu tiki işaretlemezseniz eğer bu şekilde olur. Yani merkezden kaçar. Parça birleşim noktasından kaçar. Bu şekilde yapmayacaksınız. Bu önemli bir husus. Buna dikkat edin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takip etmeyi, destek olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.